Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşımın saçlarının kenarlarına sıfırlama işlemi uygulayacağım. Sıfırlama işlemine başlamadan önce ne kadar mesafe sıfırlama işlemi yapacağım diye kenarlarına iz bırakıyorum. Ve izi bıraktıktan sonra en sıfır makine, yani jilete yakın en ince uçlu makine ile kenarlarımızı sıfırlıyorum. Kenarları sıfırladıktan sonra iki numara tarakla iki parmak kadar kısaltma işlemi yapıyorum. iki numaralı tarağımı kullandıktan sonra da sıfır beş numara tarakla daha saçın kenarlarını ezmeye çalışıyorum. İzleri yok etmek için kenarlarını ezdikçe tatlı bir kademe geçişini uygulamaya başlıyorum. Kademe kademe kısaltmamızın amacı geçişlerde izi en aza yok edecek kadar uygulamaya çalışıyorum. Ve daha sonra yarım numara mandalımızı geri çekerekten izleri yok ediyorum.
Makinemizi ileri geri hızlı bir şekilde yapmamızın amacı izleri daha çabuk yok ediyor. Sabit yavaş yaparsak izler biraz daha kalıcı oluyor. Ama hızlı bir şekilde ileri geri yaptığın zaman makineyi izimiz daha çabuk yok oluyor.
Ne örüyorsun? Yine videoya mı çekiyorsun?
Hmm.
Tıraş yok mu? Değil. Tıraş yok mu? Bıyıklarımı aldırtacağım. Neyse siz videonuzu çekin bakalım.
Şimdiki işlemimde sakal tıraşı yaptığımız tıraş makinesi ile bir parmak veya bir buçuk parmak kulak üstlerini kısaltmasını yapıyorum. Usturayla alınmış gibi kısaltılıyor. Usturayla yapmamamın amacı usturadan daha iyi olduğuna inanıyorum. Tabii ki bazı ustalarımız usturayı tercih ediyor. Bazen ben de usturayla müşterimin isteği doğrultusunda usturayla işlemi yapıyorum tabii ki. Ama en çok tercih ettiğim işlem tıraş makinesiyle daha kolay, iz yok oluyor. Daha az uğraşmış oluyoruz arkadaşlar. O yüzden ben tıraş makinesini tercih ediyorum.
Biz berberlere müşterimizin güvenmesini istiyoruz. Bu pandemi döneminde biz berberlerden korkuyorlar. Bizlerden korkmayın. Bizler hiç olmadığımız kadar sağlıklı bir şekilde sizleri tıraş etmeye çalışıyoruz. Ve en üst seviyede hijyeniz. Berberlere korkmadan gelin arkadaşlar. Saygıdeğer müşteriler, bütün müşterilerimiz, bütün berber arkadaşlarımızın müşterileri, biz berberlerden lütfen ama lütfen korkmayın. Evlerinizde tıraş olmayın. Berberlerinize güvenin. Berberlerde hastalık kapmazsınız. Yani kısacası en güvenilir hijyenik ortamda bütün meslektaşlarımın dükkanları temizdir. Ben buna inanıyorum. Biz berberleri bazı medya grupları kötüledi zamanında. Ama bütün berber meslektaşlarımın adına şöyle söyleyeyim. Hepimiz hijyeniz, hepimiz temiziz. Biz berberlerden korkmayın. Rahatlıkla tıraşa gelin. Çünkü malzemelerimizi kullanmadan önce dezenfektan sıkıyoruz. Akşamları giderken dükkanımızı dezenfektan sıkarak kapatıyoruz. Bütün meslektaşlarım bu şekilde yapıyor. Bunu meslektaşlarımla konuştuğumuz zaman hepsi aynı şeyi söylüyor. Akşamları dezenfektana yatırıyoruz bütün malzemelerimizi. Hem sizin sağlığınızı korumak için hem kendi sağlığımızı korumak için. Unutmayın, bizim de bir ailemiz var. Sizin de bir aileniz var. Herkes ailesini korumak zorunda olduğu için Bizler de sizler gibi bu koronavirüsünden korkuyoruz ama en üst seviyede hijyenimizi, önlemimizi alıyoruz. Berberlerinize güvenin. Kısacası bunu demek istiyorum. Şimdi de makasla kademe veriyorum. Geçişlerin daha güzel olması için makasla da kadem ver, ver, veriyorum. Saçımızın üstlerini de hafif bir şekilde kısaltma işlemi uyguluyorum. Arkadaşımız daha rahat model versin, daha rahat tarısın diye.
Baksana. Çok karanlık.